Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün size yarın yarışacağımız İstanbul Oral-B Boğaziçi Triatlonu'nun parkur analizini yapacağım. Geçen sene biliyorsunuz biz burada yarışmıştık. Şimdi onlarla ilgili bir şeyler anlatacağım size. Oradaki tecrübelerimle ilgili neler yapmanız gerekiyor, neler yapmamanız gerekiyor, bunları söyleyeceğim arkadaşlar. Evet, biz geçen sene burada yine beş yüz kişi falan bir yarışmıştık. Bu arada federasyona gerçekten çok teşekkür ediyorum. Böyle bir parkuru bize kazandırdığı için. İleride belki burada orta mesafe yapma durumları var. İstanbul'da bu yarışı yapmak gerçekten zor ve federasyon gerçekten büyük iş yapıyor. Teşekkür ederiz. Bayram Başkan'a da ayrıca teşekkür ederim. Evet, İstanbul'da bunu yapmak zor. Bu yüzden de biraz start saatlerimiz falan değişik oluyor. Sabahın köründe start alıyoruz <laughs> arkadaşlar. Öyle bir durum var. Saat altı yirmi geçe start alacağız. Evet, öncesinde biraz normal federasyon yarışlarından biraz farklı olacak bu olay. Çünkü bisikletimizi Ironman'lerdeki gibi bir gün önceden bırakacağız. Ama sadece bisikletimizi bırakacağız. Şimdi onları anlatacağım. Bugün yani cumartesi günü, bu arada ben bunu sabah altı kırk beşte çekiyorum arkadaşlar. Çünkü alana gideceğiz ve alan efsane oluyor. Yani bisikletinizi oraya götüreceksiniz bugün. Bisikletinizi bırakmak için götüreceksiniz ama orada Shimano var mesela. Son ayarlarınızı orada yaptırabilirsiniz. A D K bisiklet var, işte Hub Design gözlükleri orada alabilirsiniz vesaire. Güzel bir festival alanı oluyor orada arkadaşlar. Orada bayağı bir özlem gidereceğiz bugün ve yarın da aynı şekilde oluyor. Yani pazar günü, yarış günü de orada bir şenlik havası oluyor arkadaşlar. Sadece orası için bile gidilebilir. Yarışmıyorsanız bile mutlaka oraya gelin arkadaşlar. Evet, orası neresi diyeceksiniz? Küçük Su İskelesi'nin hemen oradaki mesire alanı arkadaşlar. Böyle kocaman bir yer. Orada mis gibi bir gün geçireceğiz. Evet, şimdi gelelim yarışa ve yarıştan bir gün öncesine. Evet, biraz önce dediğim gibi yani bugün bisikletlerimizi bırakacağız. Kaydımızı olacağız, çipimizi alacağız. Çip çok önemli arkadaşlar. Ama diğer Ironman'lerdeki gibi torba sistemi yok sanırım burada. Reklamında da yazmıyor. Geçen sene de yoktu. Yine bir kutu sistemi yapacağız. Yani normal federasyon yarışlarındaki gibi bisikletimizin hemen yanında bir kutumuz olacak ama onu yarın da olacağız. Yani bugün oraya herhangi bir şey bırakmıyoruz. Ayakkabılarımızı, yani koşu ayakkabılarınızı, bisiklet ayakkabınızı, kaskınızı yarın getireceksiniz. O bölüme yarın sabah, yani yarış günü dört buçuk ile beş on beş arasında girebiliyoruz tekrar. Tüm son hazırlıklarımızı orada yapabileceğiz. Gelelim pazar gününe. Evet, pazar günü sabahın köründe oraya gidiyoruz. Mutlaka erken gidin arkadaşlar. Çünkü numara yazılabilir. O da bize bir zaman kaybettiriyor. O yüzden de erken gitmekte fayda var. Park yeri açısından da biraz erken gitmekte fayda var. Zaten daha ne kadar erken <laughs> gidebileceğiz onu da bilmiyorum. Yani üç, üç buçukta evden çıkacağım muhtemelen ben. Değişik bir yarış olacak. Evet, ilk etapımız yüzme arkadaşlar. Biliyorsunuz ki iki bin üç yüz metre yüzeceğiz. Diyeceksiniz neden fazla yüzüyoruz? Çünkü akıntı var. Evet, Boğaz'da yarışmış olanlar bilir. Geçen sene yarışanlar da bilir. İnanılmaz dereceleriniz çıkacak. Böyle P B yapacaksınız ama akıntı var. Çok iyi yüzdüğümüzden değil. Benim de öyle olmuştu. Akıntı bize çok yardımcı olacak. Yüzmesi kötü olanlar da korkmasın. Bu akıntı bizi normal finişe doğru götürecek arkadaşlar. Karşıdan gelen bir akıntı değil. O yüzden çok rahat bir yüzme yapacağız. Ama yüzmeye gitmeden önce Birkaç hatırlatma yapayım. Wetsuit muhtemelen olacak. Şu anda daha yarış günü belli olacak o ama siz yanınızda mutlaka getirin. Wetsuit'imiz olacak ve start alanı aynı yerden değil arkadaşlar. Yani loop çizmiyoruz normal yarışlardaki gibi. Bizi alacaklar, otobüslerle Kanlıca'ya götürecekler. O yüzden yanınızda böyle otellerde verilen terlikler var ya, onun gibi terlikler götürün. Yani atabileceğiniz ya da atabileceğiniz bir çorap giyin ayağınıza. Sabah bir de biraz serin oluyor. Ama biz wetsuit giyeceğimiz için o serinliği hissetmiyoruz açıkçası. Evet, otobüslerle bizi oraya bırakıyorlar. Yukarıya, Kanlıca'nın oraya. Sonrasında orada bir bekleme zamanımız oluyor. Geçen sene bir yirmi dakika geç start almıştık. Bu sene inşallah öyle olmaz. Geçen seneden ders alındığını <laughs> umuyorum ben. Çünkü deniz trafiğinin durdurulması gerekiyor. Havadan aydınlanması gerekiyor biraz. Önümüzü görmemiz gerekiyor. Bu da altı yirmi gibi, altı buçuk gibi falan oluyor. Herhalde tam zamanda başlayacaktır. Startı kademeli olarak yapıyoruz. Rolling start dediğimiz starttan oluyor. Yani böyle üçerli beşerli suya giriyoruz ve orada bir halı var arkadaşlar. Halıyı geçtiğiniz zaman ve suya girdiğiniz zaman hemen hemen aynı zamana denk geliyor. Yarışınız o zaman başlıyor. Yani en arkadan bile başlasanız süreniz o anda başlayacak arkadaşlar. Onun için çok tedirgin olmayın. Yüzmeniz çok iyi değilse arkalardan başlayabilirsiniz. altı yirmi geçe elitler start alacak. Önden onlar bam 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 gidecekler. altı yirmi ikide de erkekler start alıyor deniyor. altı otuz ikide de kadınlar start alıyor deniyor. Ama geçen sene de böyle denmişti. Herkes aynı anda bir girmişti. Yani kadın erkek karışık girmiştik. Biraz önce dediğim gibi iki bin üç yüz metre oradan yüzeceğiz ve akıntıyla beraber gideceğiz. Çok fazla açılmanıza gerek yok. Boğazı yüzenler orada direkt mesela köprünün altına gider ama çok fazla açılmaya gerek yok. Çünkü rotamız o kadar uzun değil. Orada biz sol taraftan oradan kıyıdan kıyıdan gidip küçük iskelesinden çıkıyoruz. Orada muhtemelen görebileceğiz oraları. Geçen sene hiçbir problem yaşamamıştık açıkçası. Yani dümdüz düz solunuzda sürekli kıyıyı gördüğünüz için rahat gidiyorsunuz arkadaşlar. Onun için boğazdan korkanlar, çekinenler fazla şey yapmasın. Deniz anası deniyor. Ben geçen sene hiç görmemiştim. Birkaç tane görenler var ama wetsuit'li olacağımız için o da bir sıkıntıyı yaratmayacak arkadaşlar. Sonrasında sudan çıktığımız zaman yaklaşık üç yüz dört yüz metre bisikletimize doğru koşuyoruz. O sırada işte wetsuit'inizi falan çıkarın. Ama şunu yapmayın. Yani boneniz var, gözlüğünüz var. Onları çıkarmayın. Çünkü onları çıkardığınız zaman o elinizde kalıyor, wetsuit'i çıkaramıyorsunuz. Onlar kafanızda dursun. Gözlüğünüzü tabii çıkarın. Sonrasında bisiklete giderken üst bölümünüzü çıkarabilirsiniz. Bisikletinizin başına geldiğinizde de yine kutunuzu görüyorsunuz. Wetsuit'inizi çıkarıp o kutunun içine mutlaka bırakmanız lazım. Ve işte ayakkabılarınızı giyin. En önemli noktalardan biri T birin içinde, yani değişim alanının içinde kaskınızı taktıktan sonra bisikletinize dokunuyorsunuz. Yani bisikletinizi alıp sonra kaskınızı takmak değil, ceza alırsınız. Kaskınızı takıyorsunuz, bisikletinizi alıp oradan çıkıyorsunuz. Ve bu aynı şekilde geldiğinizde de olacak arkadaşlar. Yani geldiğiniz zaman bisikletinizi aynı yere bırakacaksınız, sizin numaralı olduğunuz yere.
Kaskınızı da o zaman çıkarıp koymanız lazım. Onu da biraz sonra tekrar söyleyeceğiz. Bisikletimizi aldık. Bisiklet etabına başlıyoruz. dört yüz beş yüz metre sonra tırmanışımız başlıyor. Yaklaşık kırk kilometre süreceğiz. Yaklaşık diyorum çünkü geçen sene otuz sekiz falan çıkmıştı. Sağ taraftaki bir bölümü iptal etmek zorunda kalmışlar. Şimdi belki organizasyondaki problem giderilmiştir. Orayı tekrar almışızdır. kırk kilometre çevireceğiz belki. Orayı tam bilmiyorum ama geçen sene otuz sekiz civarı çevirmiştik. Çıkıyoruz. Hemen bizi mis gibi bir yokuş karşılıyor. Ki yarışın en yokuşlu yeri burası açıkçası. Burada yüz seksen metre falan bir irtifa alıyoruz. Toplamda da iki yüz elli ya da üç yüz metre bir irtifamız var yarış süresince kırk kilometrenin içinde. Ama ilk yüz seksen metreyi burada alıyoruz direkt böyle. Tırmanışımızı yapıyoruz ve teme bağlanıyoruz. Burada mis gibi bir parkur bizi bekliyor. Dediğim gibi biraz önce esas elevasyonu orada aldık ve burada dümdüz inişli çıkışlı diyelim. Yani köprüye çıkarken bir tırmanıyorsunuz. Sonra buradan ta Seyrantepe'ye doğru gidip geleceğiz ve bisiklet etabı iki tur arkadaşlar. Ama bu iki tur yukarıda iki tur. Yani o yokuşu bir daha inip çıkmayacağız. Yukarıda iki turumuzu atacağız. Sonra aşağı ineceğiz. O yüz seksen metreyi tekrar aşağı inip Küçüksu'daki mesire alanına geleceğiz. Bu arada bisiklet etabındaki en önemli kural arkadaşlar, draft yasak. Evet, draft yapmıyoruz. Draft nedir? Önündeki bisikletin hemen arkasına geçmek. Orada yaklaşık on iki on dört metre bir aralık bırakmamız lazım ki onun rüzgarından faydalanmayalım. Çünkü triatlon bireysel bir spordur ve siz kendi gücünüzle gitmeniz lazım. Orada uyanıklık yapmayalım açıkçası arkadaşlar. Lütfen draft yapmayın. Kimse draft yapmasın. Draft yapan varsa, arkanızda biri draft yapıyorsa uyarın. Çünkü o sizin hakkınızı yiyor demektir. O yüzden draft yapmayın arkadaşlar. Ve iniyoruz. Bisiklet etabını bitiriyoruz. Tekrar Küçüksu mesire alanına geliyoruz. Bisikletimizi bırakıyoruz. Tekrar söylüyorum, bisikleti bırakırken kask kafamızda olacağız. Sonra bisikleti bırakıyoruz. Kaskımızı çıkarıp bisiklet koşu ayakkabılarımızı giyiyoruz ve mis gibi bir üç turluk koşu etabımız başlıyor arkadaşlar. Yani Türkiye'nin en güzel koşu parkurlarından birini bize orada trafiğe kapatmış oluyorlar. Orada hani biraz önce üzerinden dört kere geçtiğimiz köprü var ya, onun altından altı kere geçeceğiz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir ortam. Parkur harika. Biz koşu parkurunda hafif inişler çıkışlar var. Öyle çok sert bir yokuş yok. Yani pace'iniz o kadar çok düşmeyecek. Dediğim gibi üç turumuzu atıp finişe doğru geliyoruz. Mis gibi bir yarış yapacağız. Ve bu yarışta çok erken başladığımız için saat on gibi falan <laughs> bitiyor. Böyle daha gün başlarken yarış bitmiş oluyor. Ve ondan sonrasında oradaki festival alanında ne güzel yarıştı be diye kritiklerini yapmaya başlıyoruz. Benim elimde kamera olacak mı bilmiyorum. Yarış sırasında olacak mı bilmiyorum. Çünkü federasyon yarışlarında yasak.
Bir de ben biraz işte biliyorsunuz olaya geçeceğim. O yüzden kamera taşımayabilirim. <laughs> Bu yarışta olaya geçeceğim arkadaşlar. <laughs> Ama adam çok iyi yüzüyor be. Ne yapacağız bilmiyorum. Neyse, bu işin şakası. Çok güzel eğleneceğiz orada. Mutlaka yarışmıyorsanız bile gelin. O anı siz de yaşayın. Özellikle koşu parkurunda o kadar çok seyirci oluyor ki. Böyle bir daha koşasın, bir daha koşasın geliyor. Ya geçen sene biraz dombiliydim. Bu sene biraz daha fitim. Çünkü Ironman var. Önümde Kasım'da bir tane daha Ironman var arkadaşlar. Onu bu hafta açıklarım hangi yarış olduğunu. Ve o yüzden de biraz formda geleceğim oraya. Ve keyfini çıkaracağım. Kamera olur mu bilmiyorum işte o yüzden de. Hadi bakalım. Şimdi toplanayım. Ben son bir koşu yapacağım. Yeni bir ayakkabı deniyorum. Bakın. Salomon'un yeni Fantazmı var. Bu yarışta muhtemelen bununla koşacağım. Mis gibi bir ayakkabı. Acayip hafif bir ayakkabı ve burada da yine karbon tabanı falan var. Neyse, bunun incelemesini yaparız. Şimdi ben bundan bir e, koşu yapacağım biraz sonra. Sonra da alana gideceğim. Tabii önce bunun editini yapıp ondan sonra bunu upload edip falan filan bir sürü işler var. Ama bugün alana gelin. Cumartesiyi kastediyorum ya da pazar günü yarışmıyorsanız bile orada olun. Yine çok eğleneceğiz. Bu arada bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza paylaşın bunları. Bol bol izlensin ki ben de gaza geleyim. Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar. Draft yapmayın. Kesinlikle draft yapmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.